Organik Köy Yaşamı'ndan iyi günler. Bu videomuzda şöyle basit bir şekilde tavuklarımız için su kabı yapacağız. Bu tavuklarımız için su kabı yapmak için neler lazım bize? Şöyle bir bidon. Bunun büyüğü küçüğü olabilir. Bu tarım eşyaları satan e, yerler var. Oradan şu şekil bir conta. Bakın bu damlama contası. Kangal borularına takmak için damlama contası. Böyle bir tane. Ve bir tane de bu kangal borularını damlama yerlerini açmak için şöyle bir aparat. Bir de şöyle bir damlama vanası. Hepsi bu. Bir de şu ben bidonun altını kestim. Şu şekil bir ayrıdan bir kap. Siz de bunu bir bidon altı kesebilirsiniz. Veya başka bir yaptığımız zaman görürsünüz. Başka bir kap kullanabilirsiniz. Bu şekil. Şimdi yapma aşamamıza geçelim. Önce ne yapıyoruz? Şimdi benimkinin bu kangal borularında damlama yerleri açmak için kullanıyoruz. Benimkinin şurada bir yeri az kırıktır. Zor açılıyor ama siz bunu yeni aldığınız zaman ucuz bir şeydir bunlar. Ee, çok daha kolay açarsınız. Şu bidonun dip kısmından. Bakın şurada uçlu bir sivri ucu var. Bunu denk getireceğiz. Şöyle çevirerek bu bidonu kesiyor. Açtık. Bakın bu aparatla burayı deldik. Bir de benim bu çamaşır suyu bidondur. Hani çok e, suyla çok iyi çalkalamak lazım, temiz olsun. Sonra bakın şu damlama kangal borularına, vanalara takmak için ki conta. Bakın şu tarafı düzdür. Bu tarafı böyle içeriye girmeye meyillidir. Bu içeriye girmeye meyilliyi buraya içeriye sokacağız. Yani şuradaki şu bak kanal var ya, bu kanala bu, bu, bu kanala yerleşecek burası.
Biraz uğraştırıyor. Ama olsun. Heh. Yerleştirdik. Şimdi dur, şu vana daha güzel. Damlama vanamıza yerleştireceğiz. Bakın şöyle muslukludur bu. Tamam. Vanamız da tamam. Şimdi sıra geldi bunu delmeye. Bakın bu, bunun içine buradan su dolacak buradan. Bunu hani bidonlardan altından da kesebilirsiniz. Yoğurt kabları, bilmem e, peynir kapları, onlardan da yapabilirsiniz. Şöyle ölçeyim. Üst taraftan ve böyle yanda olabilir. Bu şekil yapayım. Aynı şekil bunu da yine bununla deleceğiz. Biraz şey yaptık ama bakalım. Şimdi normalde şurası kopmayacaktı. Bizim koptu. Buna da yine bu contamızı takıyoruz. Bakın. Şu kenarlar bak bu kanala geçiyor. Su sızmayacak. Bunu da buraya takıyoruz. Evet. Durum böyle.
Şimdi suyumuzu dolduracağız. Suyumuz bir dolsun. Suyumuzu doldurduk. Şimdi şu kapağı kapatacağız sıkıca. Alıp tavukların olduğu bölgeye gidelim. Bakın şu kapağımızı sıkıca kapattık. Vanamızı açıyoruz. Su doluyor. Az meyilli oldu.
Geri gelelim de tavuk su içsin. Bakın bunlar da tavuklarımız. Civcivler, tavuklar, astroloptur bunlar. Orijinal, gerçekten güzel astroloplardır. Yemliklerimiz. Bunların da yapım videoları var. Bak kedi de su içiyor. Bidon bittikçe dolduracağız. Şu su seviyesine geldiği zaman oradan su akışı duracaktır. Bittikçe akacak. Çok basit bir şekilde. Bakın diğer kedi de gidiyor. Hayvanlar susamış. Çok güzel, çok basit. Sadece tavuklar için değil, hani kediler, hangi canlı gelirse köpek burada rahatlıkla su içebilir. Bakın civcivler de gidiyor su içmeye. Gayet güzel. Buradaki canlılar için su içme yeri oldu. Organik köy yaşamında bu videoda da böyle basit, kolay bir şekilde tavuklar ve kediler, köpekler için su içme bidonu yaptık. Organik köy yaşamından iyi günler diliyoruz.